Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kitap okumaya nasıl başladığımı anlatacağım. Eskiden biliyorsunuz internet çok fazla hızlı değildi. Bu kadar hızlı her şeye ulaşamıyordunuz. WhatsApp yoktu, Instagram yoktu, ne bileyim haber alabileceğiniz herhangi bir kaynak Twitter yoktu mesela. Ve insanlar haberleri televizyonlardan, gazetelerden ve radyolardan alıyorlardı. O dönem gazeteler vardı. Şimdi gazeteler çok fazla kullanılmıyor. Biliyorsunuz artık Twitter var ve birçok haberi biz Twitter'dan öğreniyoruz. Eskiden Twitter olmadığı zamanlarda gazeteler kupon yaparlardı. O kuponlarla siz bir şeyler alırdınız. Mesela 25 kupona atıyorum annemgilin babamgilin zamanında tabak çanak takımları varmış, tencere takımları varmış. Benim çocukluğuma da denk gelen şey kitap setiydi. 25 kupona hikaye seti almıştım ve hayatımın en güzel, en mutlu günüydü o gün. Yani benim için dünyada hiçbir tarifi yoktu ve kitap okumaya o zaman başlamıştım. Çok güzeldi. Yani akşama kadar benim için en unutulmaz anlardan biriydi. Sonra dünya klasiklerini aldık. Dünya klasiklerini tabii daha büyüdüğüm zamanlar okumaya başladım ve benim için çok inanılmaz bir deneyimdi. İlk çocukken en çok sevdiğim roman, beni en çok etkisinde bırakan roman Sol Ayağım'dı. Martha Jonathan Livingston'dı ve Maxim Gorki'nin Arkadaş Hikayesiydi. Sonra nasıl düzenli kitap okumaya başladığımda da, yani düzenli kitap almaya nasıl başladığımı da anlatayım. Bir gün dişçiye gittik. Dişçi dönüşünde bir baktık ki bir tane kitapçı var. Kitapçıdan ilk böyle aldığım Bukre'ydi. Kahraman Tazeoğlu'nun kitabıydı. Sonra gözüme Küçük Mucizeler Dükkanı ilişti ve Küçük Mucizeler Dükkanı'nı aldım. O seri beni çok etkilemişti ama Küçük Mucizeler Dükkanı sadece güzeldi. Diğer serilerini tavsiye etmem çünkü hep aynı konu üzerine kurulu bir kitap serisidir kendileri. O seri beni çok hoşuma gitmişti. Sonra düzenli kitap almaya başladım. Arkamda görmüş olduğunuz kitaplık normalde annemgilin bir dolabıydı. Ben de dedim ki bana, o zamanlar genç odası falan alıyorlardı bana. Dedim ki ya bir tane de kitaplığım olabilir mi? Sen bu dolabı kullanmıyorsun dedim. Annem de tabii kızım dedi, olur dedi. Kitaplık yaptım. Gördüğünüz gibi bütün kitaplar benim. Şu üst rafta şey serim var. Aşk kitapları. Orta rafta polisiye serim var. Bir sonraki rafta da bilim kurgu serim var. Böyle bir kategorize de ettim geçen günlerde. Benim için çok verimliydi. Lisedeyken de böyle okumaya başlamıştım. Lisedeyken de bilim kurguya merak sardım. Şu aralarda klasik kitapları okumak daha çok hoşuma gidiyor. Siz nelerden hoşlanıyorsunuz? Siz nasıl kitaplardan hoşlanıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.